Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte frambuazlı nefis bir dondurma gibi ağzınızda eriyecek pasta hazırlıyoruz. Çok lezzetli, harika bir pasta oluyor. Sıcak havalarda dolaptan çıkarıp serinleyebileceğiniz güzel bir tatlı. İlk önce 4 adet yumurtayı çırpma kabına koyuyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri ilave edip rengi açılıncaya kadar yumurta ve şekeri çırpıyorum. Bakın köpük köpük oldu. Çok güzel bir şekilde çırpıldı. Üzerine 1 çay bardağı süt ekliyorum ve çırpıyorum. Karışıncaya kadar çırpmamız yeterli bu aşamada. Malzememiz karıştıktan sonra 2 su bardağı un ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin ekliyorum. Malzemeler karışıncaya kadar çırpıyorum ve kek harcımız bu şekilde hazır. Akışkan kıvamlı güzel bir kek harcı elde ettik. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Kek harcını büyük boy dikdörtgen borcama koyuyorum. Mutlaka yağlı kağıt koymanızı öneririm rahat çıkarabilmek için. Düzlüyorum ve önceden ısınmış 180 derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde yaklaşık 30-35 dakikada pişiriyorum. Pişip pişmediğini kürdan testi yaparak kontrol edebilirsiniz. Muhallebisi için 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker, 3 yemek kaşığı tepeleme nişasta, 3 yemek kaşığı tepeleme unu tencereye koyup karıştırıyorum. Şeker, un ve nişasta karıştıktan sonra üzerine 1 litre sütü yavaş yavaş ekliyorum. Bir miktar ilave edip güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kalan sütünü ilave ediyorum. Tekrar karıştırıp ocağa koyuyorum ve sürekli karıştırarak kaynayıp kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Bu aşamada karıştırma işlemini bırakmayalım lütfen. Dibini tutmasın, topaklanmalar oluşmasın. Bakın hemen koyulaşmaya başladı. Koyu kıvamlı bir muhallebi krema hazırlıyoruz. Kıvamını görüyorsunuz. Bu aşamada kesinlikle karıştırma işlemini bırakmıyoruz. Çok güzel bir şekilde kaynamaya başladı.
Kaynamaya başladığında bir taşım kaynaması yeterli. Yani 2-3 dakika kaynatıyorum. Bir taşım kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Bayağı koyu kıvamlı oldu. Tamamen soğuması için artık alıyorum. Kremayı çabuk soğuması için ayrı geniş bir kabın içine alıyorum. Ara ara karıştırarak soğutuyorum. Kremamız soğurken şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için 1 çay bardağı toz şeker, 1 paket süt kremasını geniş bir kaba koyuyorum. Çırpıcı yardımı ile karıştırarak şekerin erimesini sağlıyorum. Bir miktar karıştırmamız yeterli. Çok uzun süre çırpar isek krema yağlı olduğu için tereyağına dönebilir. Yani içinde yağ parçaları oluşabilir. Çok uzun süre çırpmayalım. Üzerine sütünü ekliyorum ve tekrar bu aşamada artık şeker eriyinceye kadar çırpıp kenara alıyorum. Kremamız soğudu. Bakın soğudukça daha da koyulaştı. Koyu bir kıvam aldı. Bu aşamada artık buz gibi soğuyan kremanın üzerine bir paket toz krem şanti ilave ediyorum. Blender'dan geçiriyorum. İçinde topaklanmalar var ise kaybolacaktır bu işlem sırasında. Bir çay bardağı soğuk süt kullanıyorum bu aşamada. Soğuk süt ile birlikte şantiyi kremaya yediriyorum ve bakın kremamız hazır. Güzelce blenderdan geçiriyorum. Arzu ederseniz çırpıcı da kullanabilirsiniz. Şöyle bir kıvamını kontrol ediyorum. Üzerine 2 su bardağı dondurulmuş frambuaz ekliyorum. Taze frambuazınız var ise onu da ilave edebilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kremamız hazır. Kekimiz pişti ve soğudu. Fırından çıktıktan sonra soğumasını bekliyorum ve tepsiden alıyorum. Yağlı kağıt ile birlikte kolaylıkla çıkıyor. Keki ortadan ikiye kesiyorum. Bakın kesmiş olduğum parçayı, üst parçayı tepsiye yerleştiriyorum. Çok güzel yumuşacık bir kekimiz oldu. Hazırlamış olduğum sütlü şerbetin yarısını buraya koyuyorum. Kremanın yarısını üzerine sürüyorum. Her tarafına gelmesini sağlıyorum. Bakın çok güzel frambuazlı bir krema oldu. Diğer kek parçasını üzerine yapıştırıyorum.
Bu aşamada yağlı kağıdımız çıkmadığı için bizi zorlamıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Üzerine koyduktan sonra elim ile bastırıyorum. Krema ile bütünleşmesini sağlıyorum ve kağıdını çıkartıyorum. Kalan sütü üzerine koyuyorum. Bütün sütünü koyalım lütfen, gözünüze çok gözükmesin. Sütünü çekiyor ve kalan kremayı da buraya sürüyorum. Her tarafına eşit bir şekilde kremasını sürüyorum ve düzlüyorum. Bu şekilde buzdolabına kaldırıp buzdolabında bir gece dinlendiriyorum. Eğer vaktiniz var ise bir gece mutlaka dinlendirin. Yok ise 3-4 saat dinlendirmeniz gerekiyor. Buna dikkat edelim. 3-4 saat dinlendirdiğinizde de tabii ki afiyetle yiyebilirsiniz. Fakat bir gece dinlendirirseniz daha muntazam dilimleriniz, daha lezzeti oturan bir pastanız olacaktır. Üzerine kavrulmuş badem ile süsledim. Komple badem ile kapladım daha doğrusu. Çok yakışıyor. Özellikle kavrulmuş olarak kullanmanızı öneririm. Yok ise çekilmiş fındık, fıstık içi de koyabilirsiniz. Dilimlere kesiyorum ve dilimlere kestikten sonra her bir dilimin üzerine frambuazlardan yerleştiriyorum ve pastamız hazır. Kaymak gibi ağızda eriyen, dondurma tadında çok lezzetli, nefis bir yaş pasta hazırladık. Borcam pastası. Frambuazlı, ağızda eriyen bu güzel pastayı mutlaka denemelisiniz. Bir gece dinlenen pastanın lezzeti efsane oluyor. Tam kıvamında oturuyor ve kalıp gibi çıkıyor. Tabii ki söylediğim gibi 3-4 saat veya bir gece dinlenen pastanızı servis yapabilirsiniz. Benim önerim mutlaka bir gece dinlenmiş olarak servis yapmanız. Harika bir pastamız oldu. Yumuşacık, ağızda eriyen, dondurma tadında buzdolabından çıkarıp soğuk soğuk afiyetle yiyebileceğiniz güzel bir pasta. Pastamızı denediğinizde lütfen küçük de olsa bir dönüş yaparsanız çok sevinirim. Bu güzel pastayı deneyenlere kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.